Sanal alışveriş şu anda tam anlamıyla güvenli bir alışveriş yöntemi diyemeyiz. Ee, bunun için birçok site ciddi yatırımlar yapıyor, sanal güvenlik uzmanları var ee, ve korumaya çalışıyorlar. Ancak bildi, şu an piyasada bilinen e, birçok sitede kart bilgilerinin çalındığı ve bu kart bilgileriyle farklı alışverişler yapıldığı e, bilinmektedir. E, bu bir gerçektir. Bunun için e, tüketicilerin, vatandaşların dikkat etmesi gereken birkaç husus vardır. Bunlara dikkat ederlerse e, daha güvenli bir alışveriş yapabilirler. E, bunlardan birincisi alışveriş yapacak sitenin araştırılmasıdır. Kısa bir araştırmayla bu site hakkındaki yorumları okuyarak o sitenin ne kadar güvenli olduğu veya müşterilerine ne, nedenli geri dönüş yaptığını, nedenli yardımcı olduğunu anlayabilirler ve bu noktadan sonra o siteden alışveriş yapabilirler. İkinci olarak alışveriş yapılacak sitede e, mutlaka sanal kart kullanılmalı. E, kartınızın limiti yüksek ise e, alışveriş yapacağınız limit üzerinden bir sanal kart oluşturursunuz. Yalnızca o alışveriş için e, sanal kartla alışverişini yaparsınız. Daha sonra da alış, e, sanal kartınızı iptal ederek alışverişinizi güvenli bir şekilde sonlandırabilirsiniz. E, bir diğer husus da alışveriş yapacak kişiler mutlaka ve mutlaka kendi telefonlarından ve kendi bilgisayarlarından bu alışveriş işlemlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Çünkü şu anda birçok bilgisayar, site veya uygulamalar kart bilgilerini otomatikman kopyalıyorlar. Kopyaladıkları için bu kart bilgilerini daha sonra da kötü niyetli olarak kullanabilirler. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Sanal alışverişte mağdur olan vatandaşların vatandaşları iki kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan birincisi malın niteliği konusunda zarara uğrayanlardır. Malın niteliğinden kastımız da malın istenilen ölçüde gelmemesi, bozuk olması, kırık olması veya sitede e, belirtilen özellikleri taşımamasıdır. Burada vatandaşların öncelikle yapması gereken malı iade etmeleridir. on beş günlük iade süre hakları vardır. E, bu hakkını kullanarak malın iadesini gerçekleştirebilirler. Malın iadesini kabul etmeyen veya iadeyi yapamayan vatandaşların e, başvurulacağı husus da e, tüketici hakem heyetleridir. Burada da vatandaşların dikkat etmesi gereken husus uyuşmazlık konusu miktardır. Eğer miktar yedi bin beş yüz elli T L'nin altında ise Bulundukları ilçe e, tüketici hakem heyetlerine başvuru yaparak e, gerekli ücret iadesini veya malın değişimini talep edebilirler. E, miktar yedi bin beş yüz elli T L ile on bir bin üç yüz otuz T L arasında ise il tüketici hakem heyetlerine başvuru yaparak e, bu malların iadesini, ücretlerinin iadesini talep edebilirler. İkinci hususta vatandaşlarımızın dolandırılmış olması. E, burada dolandırılan vatandaşların mutlaka Cumhuriyet Başsavcılıklarında suç duyurusunda bulunması gerekiyor. E, suç duyurusunda bulunarak haklarını arayabilirler.